İçmesini bilemedim, içmesini bilemedim. İster affet, ister öldür.
Oo, sırada nefesini bulmuş bir baba daha varmış. Merhaba efendim.
Isılar yoksa söz ederim hanım.
Anladım efendim.
Yalçın! Yalçın! Gel lan buraya direkt! Amca, amca
Gördük gördük.
Gel lan buraya! Yaklaş. Sallanma lan, engele. Karşımda dimdik duracaksın lan. Anladın mı?
Anladım.
Gel öyleyse. Bu ne?
Bira şişesi.
Ulan biz de biliyoruz. Kim açtı bu çiçeği?
Ben
Ya açıyorlar çiçeği.
tadı nasıl diye merak ettim. Bir yudum içtim.
Ulan ben sana hiç içmeyeceksin demedim be. Öküz sağlam. Bir daha görürsem şerefsizim seni kuşbaşı kuşbaşı doğrar. Badem dilini sökerim davranırım. Devam! Devam! Devam ya eşek oğlu eşek! Tövbe estağfurullah ya. Ulan ben senin yaşındayken babamdan siz işkembe çorbası bile içmezdim ben. Bak yine kafam bozuldu ya. Kim aldırıyor lan bu çocukları böyle? Der ya. Bir tanem nerede?
Yine ettirdin ulan. Ne biliyorsun ulan ben nereden güzel? Komşuların yüzüne bakamaz oldum ulan sen yüzünden.
Gel beraber rezil olalım tatlı.
Yer gönlümde açan gülüm, demesini bilemem.
Kaç tane kaldı? Evet. Allah'ım ya. Evet. Son olarak da bir yaş günü izleyelim. Ve bu yaş gününün sonunda da artık böyle bölümleri kapatalım. Hadi.
Oğlum!
Oğlum! Annesinin gülü gülü. Ay yavrum bir tanem benim. Bak yavrum baban sana çubuk almış evladım. Düğüt düğüt almış.
Çık çık.
Didi.
Bayıldın değil mi köptün?
Didi.
Duracaksın. Birazdan gözünü patlatırım ona göre.
Aa, onu çocuklar Şemsettin Bey.
Bak ben acele. Çık çık çık. Tüt tüt. İstasyona duruyor tamam mı?
Çık çık.
Birazdan hastaya gidecek. Dikkat dikkat. Anadolu Ekspresi birinci perron aracına çıktı.
Didi.
Rahat dur. Oynuyoruz işte. Daha ne? Dikkat dikkat.
Abi Şemsettin Bey. Sakin ol sen kocan. Sen de senin o güzel karını. Senin istasyona uğramaya gelmişsin.
Tamam tabii. Allah'ın nuru, küçük gözümün nuru.
Selametle Şemsettin Bey.
Çok çok.
Aa, aman ben siz de dikkat edin değil mi?
Sen de ilaçlarını muntazam al.
Aa, Şemsettin Bey açıyorsunuz.
Ya maşallah tam pide kalktı.
Kapısı pencerenin içinde bekledim.
Harika.
Anne, baba, sizin ev saatiniz gelmiş, oturdunuz.
Oğlum yaklaşın lan.
Oğlum bırak lan.
Yaklaşın lan.
Oğlum bırak.
Yaklaşın. Yaklaşın.
Evet, bu da böyle bir sahneydi.
Evet, evet. Bir de lastiği patlamış evlilikler var.
Evet sen yargıç. Aşk ile şevk ile evlenmiştik. Evlenmezsek ölür sanıyorduk. Gözümüz dünyayı görmüyordu. Altı kız altı olan çocuğumuz olacak. Mutluluk içine yüzecektik. Ama ne oldu? Daha birinci çocukta pes ettik.
Anlatamıyoruz Sayın Yargıç. Bu adamla anlaşmamıza da imkan yok. O Fenerbahçeliymiş, ben Beşiktaşlıyım. O İskambil falına inanır, ben kahve falı baktırırım. Söyleyin, anlaşamıyoruz. Bir arada yaşayabilir miyiz biz? Başardık!
Oh be!
Dünya varmış, kurtuldum senden.
Oh ben de senden.
Ha, dünya. Peki çocuk? Sahi, bir de çocuğumuz vardı bizim. Al canım, senin olsun.
Yok yok yok, al sen de kalsın. Anası ya, sen onu benden daha iyi bakarsın.
Aa, sen ne inanıyorsun? Sen bak, sen çalışıyorsun.
Al sen doldun onu.
Aa, anne bak, bu ben çalışıyorum.
Yaptın. Sen yaptın.
Aa, çalışamıyorum sana.
Ay çok zorlusun ama.
Aa, zorunda sen.
Al şunu.
Aa,
Bunun tersi de var.
Benim çocuğum.
o benim çocuğum.
O benim çocuğum.
Bırak, bırak, bırak.
Bırak! Bırak!
Günün cimcimeleri, ufaklıkları birdenbire delikanlı oluyorlar. Bir de şimdi büyümüş, kocaman adam olmuş delikanlıları izleyelim.
Aa,
Anne, baba, baksanıza abim tıraş oluyor.
Anne baba koşun koşun, Ayşe ruj sürmüş.
Anne, baba bakın abim aşk roman okuyor yahu.
Ya. Anne baba koşun koşun, Ayşe annenin topuklu ayakkabılarını giymiş. Ya.
Anne, baba, ben de topuklu ayakkabı giymek, ben de sürmek istiyorum. Ne?
Ben de aşk romanı okumak, ben de tıraş olmak istiyorum ya.
Ne?
He?
Bunlar doğal gelişimler. Bu sırada genç insanlara sabırla, anlayışla yardımcı olanlara, yol gösterenlere selam olsun. Biz canlı örnekleri sergilemeye devam edeceğiz. Bire.
Anneciğim.
Efendim?
Bugün bulaşıkları ben yıkayabilir miyim?
Hayır.
Ya öyleyse kek yapayım.
Hayır, mutfağa gösterersin, yürü babanın yanına çabuk.
Ya anne, bir insan bir işi yapa yapa öğrenir. Ne olur bu seferlik yapayım, ne olur.
Bak bir de bilmişlik saklıyor bana. Yürü babanın yanına çabuk. Bak Cuma ilgilen şununla sen de.
Baba. Baba.
Efendim kızım.
Beni sinemaya götürür müsün?
Vaktim yok.
Tiyatroya götür öyleyse.
Ya işim çok.
Ya ben gideyim.
Ya olmaz.
Ya bir arkadaşım olsun eve çağırayım, ne olur ya.
Ya kızım senin dersin yok mu? Git dersini çalış.
Ya baba ya televizyon seyredeyim ben. Anne bir şey de ya.
Hayır.
Aa, yeter artık. Ay farkında mısın Cuma'cığım? Bu kız da bir anormallik patladı bugünlerde.
Haklısın karıcığım. Neden acaba?
Aa, şu gençler.
Evet.
Bir başka şehrin, bir başka mahallesinde, bir başka sokak. Gençler kendi aralarında eğleniyorlar.
Bak yavrum, buna ayı derler. Ayılar bizleri çok severler. Biraz ağır hantallardır ama armudun iyisini de ayılar yer.
Evet babacığım, buna ayı derler. Ayılar bizleri çok severler. Biraz ağır hantallardır ama armudun iyisini de ayılar yerler.
Şimdi hadi bakayım. Siktir beni. Haydi bir de. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Şimdi kızlar. Haydi erkekler. Bir daha söyle. Gündüz camar. Bütün salon. Haydi Recep. Haydi ön taraf. Duyamıyorum. Efendim? Ben gidiyorum. Aman siz de be.